Merhaba arkadaşlar, bugün şimdi bir tane kuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Daha geçen sefer almıştık. Daha yavru 3 yaşında. Bilmiyorum, daha yeni doğmuş. Şimdi şöyle seviyoruz. Görelim nasıl seviliyor.
Bak bak.
Birincisi arkadaşlar, bakın saygı göstererek elimize aldık şu an.
Gel gel gel.
Bakıyoruz limonun tipine. İsmi Limon. Bakın dudağını öpüyor bunu. Dudağını öpmesinin sebebi çünkü alıştı bize. Yavru daha. Yavru olması onun sevdiğini gösterir. O saygıdır. Bakın ha, onu öpüyor şu an. Limon şu an herkese alışkın. Herkesi seviyor. Herkesi tanıdığı zaman ilgi gösteriyor.
Bak kameraya bak.
Bakın.
Gördün mü? Seni çekiyorlar oğlum.
Bakın şu an Limon burada. Aslında arkadaşlar Limon çok yetenekli bir çocuk.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Daha çocuk.
Daha çocuk mu? Bak bak bak.
Evet, şu an çocuk. Öyle bir kafesi var. Arkadaşlar küçük olması neden? Çünkü kuşumuz küçük olduğu için o da yetmeli. Bakın kafesi. Altın renkli. Bir de böyle salıncağı var.
Böyle ayakları ateş gibi yanıyor.
Bakın. Bakın ne güzel.
Ateş ateş. Gel.
Ayakları bunun şey yani güzel, sıcak. Herkes eline alıyor bunu. Yani güzel bir kuş. Çünkü çok tatlı.
Seni yerim, seni yerim, seni yerim.
Bakın herkes ona böyle gelince herkes, misafirlerimiz yani şey geliyor. Diyorlar ki o çok güzel bir kuş diyorlar. İşte bilelim bu kuşa saygımızı. İlk arkadaşlar onu eğitmeniz birazcık zor değil tabi. Çok ama çok basit bunu eğitmesi. Bir 4 ya da 10 gün beklemeniz gerekiyor ya da 7 aylık size alışması gerekiyor bence. Daha sonra arkadaşlar şöyle Limon gördüğünüz gibi saygılı bir oğlan. Elinize hemen geliyor bakın. Onu sonra elinize alıştırmanız gerekiyor saygıyla. Elinizde kaç saat gelmenizi bekliyor. Sonra böyle oyuncağıyla oynamayı seviyor. Salıncağıyla oynuyor bakın. Göstereyim hemen, yaklaştırdım. Bakın o şeyi çok seviyor. Limon çok tatlı bir kuş.
Bakayım nasıl çıktım.
Şöyle işte arkadaşlar böyle yem kutusu var. Değişik herkesinkinde. Arkadaşlar kanalımız bitti. Limon çok tatlı bir kuş biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Limon seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve çok tatlı bir kuş.